Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi salatalık fidelerimiz gayet güzel şekilde geliştiler. Artık bunları sağa sola yatırıp e, çapalayıp ürünlerimizi almaya başlayacağız inşallah. Bazılarında baktıklarımda e, salatalıklar görünmeye başlamış ama şu aşamada daha dallarını büyütmek daha doğru olur. Salatalıkları koparmak gerekiyor. Fakat e, bu salatalıkları koparma işinde e, vaktimiz olursa koparırız. Şöyle ben size bir iki tane göstereyim. E, bazılarında salatalıklar çıkmaya başlamış. Bakın. Salatalıklarımızın salatalıkları çıkmaya başlamış. Gelişimleri gayet güzel. E, yapraklarında herhangi bir hastalık belirtisi öyle çok bir şey yok. E, damlamadan sulamamızı üç günde bir, dört günde bir yapıyoruz. Yapabildiğimiz kadar. Bunların bu tarafta olanları bu tarafa yatıracağız. O tarafta olanları o tarafa yatıracağız. Buralarına şöyle yatırıp toprak doldurduğumuzda bu tarafa yatmasını ümit ediyoruz. <coughs> Çünkü sağ taraftan rüzgar geliyor devamlı böyle bahçemize. Ee, inşallah e, o şekilde yatıracağız. Bahçemizde de ara ara böyle semizotları çıkabiliyor. Burada da herhalde bir tanesi bakın bu büyümemiş. Ee, arada böyle olabiliyor. Böyle otları da yolmamız gerekiyor. Semizotu da bahçemizde yabani çıkan otlardan biri. Dediğim gibi bu otları yolacağız inşallah. Şu anda sulamamız tamamlandı. Fakat bu akşam e, yetişmediğinden dolayı artık ne yapacağız? E, haftaya bunları sökeceğim ve bunları da böyle çapalayıp yatıracağım. Yatıracağım ki bunlar bu tarafa doğru uzasın. Bunlar da bu tarafa doğru uzasın ki e, burayı böyle kaplasınlar. Çünkü sırık biz yapamayacağız. E, burada iki çeşit var. Birisi kornişon çeşidi. Birisi de normal Çengelköy salatalık. Daha salatalık ekimlerimiz devam edecek. Bahçemizde zararlılara karşı e, böceklerimiz de çalışmalarını yürütüyor. Gördüğünüz gibi e, uğur böceklerimiz e, çalışmalarını yürütmektedirler. Bunlar da zararlı böcekleri yiyorlar. Dediğim gibi damlama sulamayla suladık. Hangisinin kornişon, hangisinin e, Çengelköy olduğunu bilmiyorum.
Gördüğünüz gibi uğur böceklerimiz çalışıyor. Çeşit çeşit uğur böcekleri var. Bakın burada ee, bazı böcekler hastalık yapıyor. Bu böcekleri de uğur böcekleri yiyerek kurtarıyor. Aha bunda hastalık olmuş, yok diyorduk. Bakın bunda da biraz var. İşte bu böcekleri, uğur böcekleri yiyerek kendi doğal ee, bunun avcısı. İnşallah uğur böcekleri işlerini yapar. Gördüğünüz gibi buradan da yeni sürgünler çıkarmış. Bu sürgünler e, biz uzatamayacağımız için şöyle yayacağız inşallah. Salatalıklarımızı biz tohumdan e, viyollere aktarmıştık. Tohumdan çimlendirip. Sonra da getirip viyoldeki fide olarak bahçemize dikmiştik. Bunun videosunu izleyebilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde ta oraya kadar salatalıklarımız gelişiyor. Böyle hafif bir hastalık var gibi görünüyor ama daha önce ektiklerimize göre gayet güzel. Fide yapmakla çok büyük e, erkenci gelişim elde ettik. Yoksa daha yeni çıkacaktı tohumlar. Şu tarafta yeni ektiğimiz tohumlar var. iki haftalık. Mesela onlardan gösterebilirim size. Bunlar da atalık domat şey atalık salatalıklar. Eskiden ee, yine onların videosunu çekmiştik. Burada mesela iki haftalık tohumları görüyorsunuz. Bunlar daha yeni çıkmış. Dolayısıyla erkenden fide yapıp o salatalıkları dikmek bizim için çok büyük avantaj oldu. Başka videomuzda bahsedeceğimiz, ben bunlara iki hafta şey verdim. E, azot gübresi verdim. Artık bundan sonra bunlara azot gübresi vermeye gerek yok. Zaten şurada da gördüğümüz gibi toprağın üstünde biraz böyle gübreler duruyor. Bu gübreleri çapa yaparak toprağın altına e, sokacağız inşallah. Bakın buradaki de bu tarafa gitmek istiyor. Biz bunu bu tarafa yatıracağız ki bu tarafta da böyle e, yayılsınlar. Dediğim gibi bazılarında salatalıklar çıkmaya başlamış. Gördüğünüz gibi bakın. Al sana salatalık. Neredeyse hepsinde var küçük küçük salatalıklar. Yani iki hafta sonra salatalık yiyebiliriz. Bunlar kornişonsa da toplayıp e, turşumuzu kuracağız. Yazlık turşuyu hemen yiyeceğiz inşallah. Gördünüz mü? Bakın bu biraz hasta gibi. Muhtemelen o e, Böceklerden var. Bu böceklerin doğal avcısı da dediğim gibi kim oluyor? Uğur böcekleri bunları yiyor. Bu videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.